Merhaba arkadaşlar, şimdi de fiziksel ve kimyasal değişim konusuyla beraberiz. Fiziksel değişim nedir? Arkadaşlar, maddenin eğer dış yapısında meydana gelen bir değişim var ise biz buna fiziksel değişim deriz. Fiziksel değişimde madde kimliğini korur, e, kimyasal da kimliğini değiştiriyordu. Fiziksel değişim maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen yapısı ve kimliğini değiştirmeyen özelliklere biz arkadaşlar fiziksel değişim diyoruz. Peki bu fiziksel değişim hangi olaylarda görülür? Arkadaşlar, bir maddenin rengi değişebilir, şekli değişebilir, büyüklüğü değişebilir. Bu özellikler değişirken ama kimliğini koruyor. Bu sayede madde fiziksel değişime uğramış oluyor. Neler olabilir? Kesme işlemi, koparma işlemi, yırtma işlemi, ezme işlemi, yine kırma, çözünme, hal değişimi dediğimiz erime, donma, buharlaşma gibi olaylar maddenin fiziksel değişimine neden olabilmektedir. Peki e, örnek olarak ne verebiliriz? Biraz da bunlara değinelim. Arkadaşlar, güneş doğarken ya da batarken ışığın kırılmasından dolayı gökyüzünün farklı renkte görebiliyoruz. Işığın kırılması olayı bir fiziksel değişimdir. Renk olarak da zaten belirtmiştik. Petrolün damıtılarak ya da ayrıştırılarak akaryakıta dönüştürülmesine yine arkadaşlar fiziksel değişimle karşılaşırız. Ekmeğin dilimlenmesi, buğdayın un haline gelmesi madde yine kimlik değiştirmedi, fiziksel değişime uğradı. Odundan talaş elde edilmesi yine arkadaşlar madde fiziksel değişime uğramıştır. Az önce de belirttiğim gibi hal değişim olayları buharlaşmadır, yoğuşmadır, kaynama, erime, donma gibi olaylar yine fiziksel değişimdir. Burada arkadaşlar mum örneğine dikkat edelim. Bize eğer mumun erimesini söylüyorsa eriyen tanecikler de yine mumun kendi moleküldür. Fakat mumun yanması derse mumun fitilinin yanmasını kasteder. O ucundaki ipliğin yanmasını kasteder. O zaman ip yandığı zaman kül olacaktır. Madde kimlik değiştirecektir zaten. Dolayısıyla mumun erimesi fizikseldir. Mumun yanması kimyasaldır. O duruma dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi de kimyasal değişim var. Kimyasal değişim arkadaşlar maddenin hem dış görünüşü değişir hem de iç yapısı değişir. O zaman bakalım, maddenin fiziksel yapısının yanı sıra, yani dış görüntüsünün yanı sıra diyor, aynı zamanda iç yapısını da değiştirebilen olaylara biz kimyasal değişim adını veriyoruz. Kimyasal değişim sonucunda maddenin kimliği değişir ve yeni madde oluşabilir. Diğer bir durumda arkadaşlar maddelerin kimliğinin değişmesinin sebeplerinden biri de atomlar arasındaki bağdan kaynaklanır. Yani bağlar kırılır, tekrardan yeni bir bağ oluşur. Bu sebepten ötürü maddenin kimlik değiştirir. Yanma olayı olabilir, çürüme olayı olabilir, pişmedir, küflenmedir, fotosentez, solunum, sindirim, mayalanma, paslanma gibi olaylar biz kimyasal değişim olarak kabul ediyoruz. Ekmeğin pişmesi zaten pişme olayı için kimyasaldır demiştim. Odunun yanması kimyasaldır. Odunun kesilmesi olayı fizikseldir.
Çürüme olayları yine arkadaşlar kimyasal değişimdir. Meyve ve sebzenin çürümesini örnek olarak verebiliriz. Paslanma olayı yine arkadaşlar bir yavaş gerçekleşen bir yanma olayıdır. O zaman bu da kimyasaldır. Yoğurdun ekşimesi, bozulma, küflenme olayı yine kimyasal değişimdir. Arkadaşlar az önce de belirttiğim gibi mum fitili yandığı zaman kimyasal, mum eridiği zaman fiziksel oluyormuş. Bu konuya dikkat edelim. Şimdi de belli başlı örneklerimiz var. Bunları sizle beraber eşleştirelim. Arkadaşlar ekmeğin sindirilmesi derse sindirim olayı bir kimyasal değişimdir. O zaman kimyasal diyoruz. Mumun erimesi, mum erimesi olursa fiziksel. Yemeklerin pişirilmesi, pişme olayı kimyasal. Elmanın çürümesi, çürüme ve bozulma olayları kimyasal. Paslanma bir yanma olayıydı, kimyasal. Peynirin küflenmesi kimyasal. Etten kıyma yapılması maddenin kimliği değişmedi, fiziksel. Yoğurttan ayran elde edilmesi yine madde kimliğini korudu, fiziksel. Şekerin suda çözülmesi, çözülme ve hal değişimi olayları için fiziksel demiştik. Buzun erimesi, hal değişimi yine fiziksel. Haşlanma, pişme olayı kimyasal. Odun yandı, kül oldu, madde kimlik değiştirdi, kimyasal. Odunun kesilmesi arkadaşlar fiziksel, madde çünkü kimliğini korumuş oldu. Mayalanma olaylarını kimyasala dahil etmiştik. Yoğurdun mayalanması kimyasaldır. Işığın kırılması fiziksele dahil etmiştik. Bu tarz örnekleri arkadaşlar test kitaplarında görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.